Başın sağ olsun.
Bunu bana söyleyen ilk kişi sensin. Üstelik kim için söylüyorsun? Babanın ölüm emrini veren kişi için. Ama tuhaf olan ne biliyor musun?
Ne?
Birazdan bu ev dolup taşacak. Ekmeğimizi yiyen, sırtımızdan geçinen ama tökezlediğimiz anda da bizi indirmeye çalışan bin tane adam, bin tane sahte yüz. İskender abi şöyleydi, İskender baba şöyleydi, başımız sağ olsun. Ama hiçbiri senin söylediğin kadar samimi olmayacak. İçten. Tuhaf işte bu. İyi misin sen?
Değilim. Hatta hiç iyi değilim. Kardeşim tanımadığım birinin evinde yatağa bağlı halde. Ben de ait olmadığım bir evdeyim. Yani bu duygu ne yapsam peşimi bırakmıyor. Kaçsam da korksam da gelip beni buluyor.
Hangi duygu?
Yersizlik, yurtsuzluk.
Öyle değilsin ama.
Benim sadece annem babam yaşarken evim vardı. Sonrası esirgeme kurumu. Sonrası da Okan'ın anne babasının şefkati. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum.
Hiç sanmıyorum. Mesela sen hayatında bir kez gidecek bir yerin olmadığı için mecbur bir yerde kaldın mı? Yani zorunlu misafir oldun mu? Çok zordur.
Buzdolabında bir tane elma vardır mesela. O elmayı yiyemezsin. Ya parasını sen vermiş olsan da yiyemezsin. Ya da kaldığın evin sahibi hangi kanalı, hangi programı izlemek isterse onu izlersin. Ya aklına gelirse sana sorar hani. Hangisini istersin açayım der. Fark etmez dersin. Hatta en çok kullandığın kelimedir fark etmez. Mesela sen yumurtayı nasıl seversin? Böyle göz göz mü, çırpılmış mı?
Göz göz.
Ben de. Hani böyle ekmeğini koparırsın, bandırırsın, o gözler patlar ya.
Ama beyazı çok pişecek. Yani sarısı değil.
Evet. Esirgeme kurumunda öyle değildi mesela, çırpılırdı. Okanların evinde de öyle. Hemşire olduğumda ilk maaşımı aldığımda ne yaptım biliyor musun? İlk gittim bir ev tuttum. Böyle bodrum katıydı. İnsanların ayaklarını görüyordum, böyle arabanın tekerleklerini falan. Böyle yağmur yağacak, evi su basacak diye aklım çıkardı. Biz oradan buradan topladığımız eşyalarla eskiciden falan. Yiğit'le o evi kurduk. İlk gecemiz. Böyle küçük bir tüpümüz vardı. O tüpte biz yumurta yaptık. Göz yumurta. O yumurtanın tadı damağımdan gitmiyor. Kokusu burnumdan çıkmıyor. Ben nereden nereye geldim pardon. Yumurtaya nasıl geldiysem. Saçmaladım. Kusura bakma.
Yok.
Ben böyle ilk kez anlatınca
Bu kez saçmalamadın. Merak etme. Üşüyorsan eve girelim.
fark etmez.
Azize. Fark etsin artık. Hı?
Kalalım o zaman.
Tamam. Kalıyoruz o zaman.
Teşekkür ederim. Annen benden hoşlanmadı galiba. Ama haklı tabii, ben de olsam sorarım bu kız burada ne yapıyor diye.
Bir gün içinde yaşadığımız şeylere bak. Akıl alır gibi değil. Barbaros'un evinden çıktım. İşte Yaman karşıladı beni arabanın başında. İlk o söyledi. Babamın öldüğünü. Dışarıdan biri görse adam babasının ölüm haberini almış, yıkıldı der muhtemelen ama Öyle olmadı. Ben ne hissedeceğimi bilemedim. Üzülmem gerekiyordu. Üzülemedim de.
Kuzey de buna benzer şeyler söyledi.
Sanki böyle içimde bir yerlerde bir şeyler arıyor gibiydim. Bulamadım tabii. Eve geldim ben de. Abimin karşısına dikildim. Babam öldü dedim. Hatta sen mi onu öldürdün diye sordum. Sordum. Ama buradan değil. Sanki numara yapıyormuşum gibiydi. Evet, şimdi şu soruyu sormam lazım. Sıra bunda. Şimdi bunu sormam lazım. Ben bugün, babamın öldüğü gün, aslında hiç babam olmadığını anladım. Baksana bize. Bu eve, herkese. Halam, Ceyda, Gül, Aynur yengem, kimse. Hiç babasını kaybetmiş bir eve benziyor mu?
Teşekkür ederim.
Sürekli teşekkür ediyorsun bana.
Bu kez beni yanıltmadığın için.
Hangi konuda?
Burada mıydın? Evin içinde dört döndüm, seni arıyorum.
Ben odama çıkayım.
Balkan gelir birazdan. Pansuman falan ne yapacaksan.
Bunu söylemek sana mı düştü Asya?
Bu kadar kör olduğuna inanamıyorum. Ama seni böyle de seviyorum. Affedersin. Böyle bir günde sen de haklısın.
Yok, günle bilgisi yok.
Öyle mi? Neyle ilgisi var peki? Ha dur ben söyleyeyim. Azize.
Bilmem. Sen nasıl diyorsan öyle.
Ne demek şimdi bu?
Bilmem demek. Sen nasıl anlıyorsan öyle demek.
Ya ne yapmaya çalıştığını anlamıyor musun? Azize'nin hikayesini herkes biliyor. Herkes. İnfaz edilmiş polisin intikam için gelen kızı. Aa, ama sonra ne oluyor? Hı? Küçük hanım eve geliyor, yaşantıyı görüyor. Babasının intikamı yalan oluyor.
Sen ne çok saçma şeyler konuşuyoruz izninle.
Seni kıskandığımı düşündüğün için böyle yapıyorsun değil mi? Evet. Sana yalan söylemeyeceğim. Bunun payı yok değil. Ama hepsi bu değil. Söylediklerim gerçek. Aç gözlerini Kartal, sen de göreceksin.
İzninle demiş miydim? Demiştim.
Anında haberdar olabilirsiniz.